Oyları, istatistik bilimine her zaman çok inanırım ve çok yakından takip ederim. Buca Karabağlar metropol ilçeler, Buca Karabağlar, Bayraklı belki, belki Bornova ama Buca daha şu anda şey. İYİ Parti aday çıkardığında oy böleceğini, CHP seçim kaybedeceğini düşünüyor musunuz?
Şöyle düşünüyorum. Yerel seçimlerin dinamikleri genel seçimlere göre çok farklı işler. Genel seçimlerde yapılacak ittifakların Türkiye'ye yönelik sonuçları olur. Ama her yerelin, her ilin, her ilçenin, her seçim bölgesinin kendi dinamikleri vardır. Ve orada belediye başkan adayı aslında tabanda bir ittifak kurmaya çalışır. İzmir'de de aynı şey oldu. 2019'da da aynı şey oldu. Bundan sonra da aynı şey olacak.
Sandık ittifakı mı kastediyorsunuz?
Seçmen ittifakı, taban ittifakı.
Evet, sandıkta.
Tabanda seçmen kendi ittifaklarını kurar. Aday da bütün bunları, bu ittifakları en geniş şekilde gerçekleştirmek için çalışır.